Hepinize selamlar, ben Orhan. Bugün sizlerle baştan da görmüş olduğunuz üzere Cinema 4D'de bazı rig hatalarını ve çözümlerini göstereceğim arkadaşlar. Videomuzda hani işinize yararsa eğer beğenmeyi de unutmayın. Şimdi ilk olarak ben size şu an yaptığım şeyleri anlatayım. Her şeyi şöyle sıfırdan bir alalım. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ilk olarak burada yaptığımız işlem üstteki adama basarak order kısmından buraya kendi skinimizi atmak oldu. <clears throat> Bunları yaptıktan sonra eğer yeni başladıysanız biliyorsunuzdur ki gözler burada kötü duruyor. Ve küçük adıma basıp gözleri aşağı almamız gerekiyor. Bunu herkes biliyor. Buradan eye kısmına gelip position kısmını 1.9 yazan yere ben ortalama 5.5 ila 6 arası yapıyorum. 6 yapın bunu. Bazen ya çok düşürenler de olabilir, çok arttıranlar da olabilir, bilmiyorum. Neyse. Şimdi görmüş olduğunuz gibi gözleri aşağı aldıktan sonra suratta şöyle bir hata çıkıyor. Bu hatanın çözümü şöyle arkadaşlar. Şimdi <clears throat> sizden böyle gelecek burası. Şimdi bu hatayı çözmek için yandaki turuncu paneli birazcık yana alalım. Ve panele tıklayıp klavyeden Q tuşuna basın. Ve ondan sonra şuradan arkadaşlar şu. Siz bakarsınız şu değil, bu değil, bu. Ortadaki kırmızı olan. Sizde kırmızı gözükecek. Ben arka planın rengini değiştirdim sadece. Neyse, buna basıp Q'ya basıyorsunuz tekrardan. Ve suratta böyle şeyler çıkacak. Şimdi bunu çözmek için, bu hatayı çözmek için 3 tane yol var. Üçünü de göstereceğim. İlk yol bu. Şuradan şöyle görmüş olduğunuz gibi şuna basıp bunu yana doğru hata gidene kadar çektiğinizde ve tekrardan Q'ya bastığınızda hata düzelmiş olacak. Şimdi farklı bir yöntemle göstereyim arkadaşlar. Şimdi yine panelden yapacağız. Panelde şu mor kısmın en sağdakini basıp şu araçla birlikte sağa doğru kaydırdığınızda bu hata yine gitmiş olacak. Şimdi CTRL Z'yi tekrardan geri alayım ve son bir çözüm yolu daha var. Şuradan şuna basıp şunun en üstündekine basıp bunu şöyle yana doğru aldığınızda evet, böyle bu hata gitmiş olacak. İlk hata böyleydi arkadaşlar ve çözümü de 3 tane çözüm yolu gösterdim. Evet arkadaşlar, sıradaki hatamız ise şuydu. Şimdi arkadaşlar aslında göz hatasını gösterecektim fakat ben şöyle şu anda bende olmadı. Bazen oluyor bazen olmuyor. Şimdi ben sizlere hatanın nasıl bir şey olduğunu söyleyeyim. Sizde şöyle olacaktır. Gözler siyah ve değişik olacak şuradaki gözler. Şimdi onun <clears throat> sizlere çözümünü göstereceğim. Şöyle <coughs> render kısmını kapadıktan sonra <coughs> şimdi şuradan Rig'e basın ve buradan sağ tarafta burada şunu okuyamadım. Bunun altındaki layers kısmını basıp <coughs> şurada Rename Hidden. Rename Hidden'ın yanındaki şöyle 1, 2, 3. Üçüncüden şuna bir kere basın ve aşağıda şöyle yerler açılacak arkadaşlar. Şimdi burada bunu teker teker yapmayı göstereceğim. Şimdi sizin kafanızı karıştırmayalım. Şimdi burada pupil kısmından sparkle kısmına kadar hepsini basıp basıp şuradan reflection'ını kapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi Rename Hidden'a basıp burayı kapadık. Pupil'den Sparkle'a kadar hepsinin reflection'ını kapadık. Ve kapadıktan sonra şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi gözlerde hani şöyle yapınca gölge gibi bir şey çıkıyor diye gözlerde. Şimdi artık o çıkmıyor ve artık gözlerimizdeki hata gitti arkadaşlar. Şimdi sıradaki hatamıza geçelim. Arkadaşlar sıradaki hatamız vücuttaki, şöyle göstereceğim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle görmüş olduğunuz gibi vücuttaki, bir saniye. Vücuttaki bükülmeler arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman arkadaşlar normalde köşeleri keskin olması lazım buraların. Fakat bu çizgi film karakteri gibi yumuşamış köşeleri ve şöyle hatalar çıkmış. Şuradaki hatalar böyle lekeler çıkmış, yumuşaklıklar çıkmış, şöyle hatalar, bir sürü hata dolu arkadaşlar. Şimdi sizlere hızlı bir şekilde bunun çözümünü göstereceğim. <clears throat> Bunu durdurabiliriz. Neyse gerek yok. Şimdi sizlere bu vücuttaki bükülmelerin ve yumuşamanın çözümünü göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak şundan bahsedelim. Köşelerinin şu kısımları yumuşak olmaması için şunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Üstteki küçük adama bastıktan sonra <clears throat> Other kısmından gördüğünüz gibi Subdivisions in Render var. Görmüş olduğunuz gibi Mesh Render'ın altındaki. Buradan 0, 1, 2, 3, 4, 5 tane seçenek var. Buradan normalde 3'teydi değil mi? Default olarak 3'teydi. Bu vücuttaki yumuşamaların hatasını bunu sıfıra çekerek köşeleri keskinleştirebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Evet millet, bu hatayı da görmüş olduğunuz gibi düzelttik. İlk render'a baktığınız zaman köşeleri arkadaşlar çizgi film karakterleri gibi hani böyle keskin değil, yumuşamış böyle hani tatlı bir havası var. Fakat tasarımlarda bunu genellikle kullanmayız. Görmüş olduğunuz gibi köşeleri yani sert değil böyle. Şimdi bir bunun koluna bakın, bir bunun koluna bakın. Şöyle gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Bir buna bakın, bir buna bakın. Kolları keskinleşmiş görmüş olduğunuz gibi. Hani yüz hatları da keskinleşmiş şöyle. Hani bir tasarımda eğer yumuşama hatasını alıyorsanız benim yaptığımı yapınca görmüş olduğunuz gibi düzeliyor. Şimdi arkadaşlar ikinci hata galiba dördüncü hata. Evet arkadaşlar, sırada <clears throat> diğer hatamız var. Diğer hatamız ise arkadaşlar şöyle, bu ilk renderımızda köşelerin yumuşamasını şu renderda çözmüştük görmüş olduğunuz gibi. Şimdi sıradaki render hatası ise render aldıktan sonra böyle hani tatlı şirin bir büyük ama hani kötü duran bir ağız çıkıyor ortaya. Şimdi bunu kaldırmayı göstereceğim. Bu bir hata değil fakat belki bilmeyenler olur. Şimdi buradan küçük adama basıyorsunuz ve face kısmına basın. Face kısmına bastıktan sonra arkadaşlar <clears throat> buradan Şöyle göstereceğim. Eyebrows, eyes ve mouth kısmı var. Eyebrows şey demek, kaş demek. Şöyle görmüş olduğunuz gibi sağ, sol kaş, sağ kaşı kapayıp açabiliyorsunuz. Eyes da göz demek zaten. Görmüş olduğunuz gibi gözleri kapıyor. Ve mouth bizim asıl hatamız. Yani ağız. Şimdi ağız arkadaşlar, ağız hatasını düzeltmek için mouth kısmından off yapıyorsunuz bunu. Ve off yaptıktan sonra hata düzelmiş olacak. Şöyle hemen göstereyim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şöyle. İlk renderımızda ağız çıkıyordu ve gerçekten kötü duruyordu. Ve şimdi mouth'u kapadıktan sonra görmüş olduğunuz gibi ağız yok arkadaşlar artık. Şimdi arkadaşlar videoyu kapatmadan önce bütün şeyleri göstermeye çalıştım elimden geldiğince. Fakat iki şey daha kaldı. Bir tanesi tam hata sayılmaz. Neden diyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi bazı kardeşlerimizde, bazı arkadaşlarımızda şuradaki küçük adam kısmı arkadaşlar açılmayabiliyor. Bakın bastığınızda bendeki gibi sağ taraf hani şöyle açılıyordu ya arkadaşlar, bu taraf. Böyle açılmayabiliyor arkadaşlar. Nedeni ise şu arkadaşlar. Şimdi bakın üstteki adam böyle bir şekil, hani bir hareket yapmış arkadaşlar. Biliyorsunuz ki tasarım dışında animasyon da var. Ve bu animasyon yapmak için olan kısmı arkadaşlar. Burası animasyon kısmı. Buradan nasıl benim yaptığım yere geçeceksiniz? Şöyle arkadaşlar. Şimdi bu küçük adama basıp Q'ya basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın Q'ya bastıktan sonra bakın şöyle bir hareket yapıyordu. Sıfırdan gösteriyorum. Adama basıyorsunuz ve Q klavyeden Q tuşuna bastıktan sonra hemen bir boşluğa tıklayın ve tekrardan adama tıkladığınız zaman tasarım kısmına, yani hani animasyon kısmından çıkıp bizim esas yerimize gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi videoyu kapamadan önce son bir hata göstereceğim ama onu bu kısımda gösteremeyeceğim. Farklı bir rig açıp hemen orada göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki hatamızı farklı bir rigde göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde gösteriyorum. Arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi mesela bir duruşlu bir rig yaptınız. Hemen render aldıktan sonra şöyle bir hata geliyor arkadaşlar. Şimdi bu hatayı düzeltmek için ilk öncelikle mesela diyelim burada OK'ye bastınız. Hemen bir render sonrası hangi hatayı aldığımıza bakalım hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz üzere şöyle bir hata var. Şimdi gayet efsane duruşlu, efsane bir rig. Fakat render sonrası suratı bir karışık çıkmış, böyle bir şeyler olmuş arkadaşlar. Hani karışık kuruşuk değişik bir şey olmuş. Şimdi hemen bunu sizlere, aslında bunun çözümü o kadar basit ki. Bakın şimdi buraya kapıyorsunuz. Ondan sonra hızlı bir şekilde buradan NSFish rigini tekrardan alıp buraya getirip üstüne bırakıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadardı. Yani hani bu hatanın çözümü bu kadar. Sonra bunu kapıyorsunuz. Ardından tekrar render alın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere içine NSFish'i tekrardan attıktan sonra suratımızdaki hatalar da gitmiş oluyor yani.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu benim tasarım kanalımın ilk videosuydu. Ve ilk videoda da belki bu hataları alan arkadaşlarımızın hatalarını düzeltip tasarımcı olmalarına bir yardım dokunsun isterim arkadaşlar. Bir dahaki videolarda speed art videoları, anlatım videoları hepsi gelecek arkadaşlar. Takipte kalın ve esas oyun kanalıma abone değilseniz de abone olup videoları da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.